Hareket eden duvarlar diyorum bakın. Çok önemli. Kalem kağıdınızı hazırlayın. Ufak yatak odalarında neler yapılması lazım? Nasıl aksesuar kullanmanız lazım? Kullandığınız aksesuar size nasıl enerji verir, mutluluğunuzu artırır biliyor musunuz? İşte şimdi söyleyeceğim.
Benim eşimle tamamıyla <laughs> zıt kutuplardayız. Hiç konuşmaz, yorum yapmaz.
O çok hareketliydi. Ben de tabii yapıma biraz ters olduğu için bazen sinirlenirim ama o kadar kendisine belli etmem.
Ben hiç anlaşamam böyle bir insanla diye düşünüyordum.
Bunu dolap haline getirip kontraplaklarını döneceğiz üzerine.
Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?
Bizim yöresel Anadolu motifleri.
Harika. Aslında hayalim bu Japon panellerden istiyorum. İçinde onun köpük mü var? Ve vuruluyorum.
Kemal Usta ne diyorsun bu konuda?
Biz aramızda
Ev sahibimiz Serkan Bey final öncesi neden evine davet edilecek?
Bir lilyum alacağız. Özellikle köftesi de çok güzeldir.
Evet.
Domates, salatalık, biber onları alacağız. Tavuk suyu, nane onları yıkamamız <laughs> lazımmış. Oh, daha işimiz çok bizim.
Bunlar yıkanmış pirinç.
Soğanın tabii iyice kavrulması lazım. Beyler siz de hazırsınız eşinizin yanında.
Ya eşim yok. Sinirimden ağlayacağım <laughs> birazdan. Ay inan.
Sürpriz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. İnanılmaz mutluyum.
Ev sahiplerimiz düşler odasını beğenecek mi?
Ama ay Allah'ım. Bakar mısın? Ay Selim Bey.
Muhteşem.
İnanamıyorum. Böyle bir mutluluk yok. Gerçekten yok. Ya gerçekten yani siz var ya gerçekten. Yani ne diyeyim ki ben size şu an?
Hayal edemeyeceğimiz bir oda olmuş.
Ay öpmek istiyorum <laughs> sizi Selim Bey.